Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Girelim Minecraft'ımıza. Şimdi arkadaşlar sihirli kapı var. Büyücüğüm var. Büyücü oldum. Bir de köy var. Ben sihirli kapıya girmek istiyorum. Yer altında ev. Bakın arkadaşlar. Böyle bir ev ama yerin altında. Gizli bir tane kapı var. Bakalım bulabilen var mı? Gizli bir kapı var. Gösteriyorum. Gösteriyorum. Açtım. Bakın gizli kapı var. Kapattım. Bakın kapanıyor. Uyuyalım şimdi. Yarın sabah daha şey net gösteririm. İşte uyandık. Bakın gizli kapı var. Şimdi arkadaşlar bu şalteri çektiğimde şuradaki gizli kapı açacak. Bakın üç, iki, bir, sıfır. Bakın açıldı. Şunu da kapat. Açıldı. Gördüğünüz gibi dışarıdan açma kapama yeri de var. Böyle. Bakın, bakın kim anlar burada bir kapı olduğunu arkadaşlar? Ha? Kim anlar? Hiç kimse de anlayamaz bence. Nasıl yaptığımı merak ediyorsunuz değil mi? Gel lan buraya ananı. Allahu Ekber. Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Amanı, amanı veririm lan senin. Lan yeter lan artık lan. Oh, iki tane ok geldi, iyi. Şunu da aman onu boş ver. Bücürün teki o zaten. Evet. Lan bu oku niye alamıyoruz ya? Arkadaşlar onun attığı oku alamıyoruz. Ben de ben de onlar neyi artistlik taslıyor oğlum? Yani sihirli kapı var lan. Ya arkadaşlar şuna da sinir oluyorum ya. Bu oyunu açmak zorundayız. Kır şunu, siktir olup gitsin başımızdan. Kapat kapıyı.
Hiç cam yok anlaşılmasın diye. Yeraltı ev. Güzeldir. Şimdi arkadaşlar bu dört tane balığı ben tuttum. Tek başıma. Hatta dört tane değil, beş taneydi. Ya altı ya beş. Allah Allah. Padişah Allah. Allah. Evet. Yeraltı evimize hepiniz hoş geldiniz. Bakın bak. Bunu neyle yaptım size söyleyeyim. Hadi açıyorum. Açarım ama ilk önce like ve abone olmayı unutmayacaksınız. İlk önce abone olun ve like atın. Yoksa açmam. Ondan geriye sayıyorum. Abone ve like olmazsanız sizi videodan atacağım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, şaka bir yana açıyorum. Bakın. Mekanizmaya bakın. Bak burada emcük var, emcük. Kapıyı itiyor böyle. Gördünüz mü? Bunlar o kan kılıçların olduğu yerde kan gibi şey var. İşte ondan oluyor bu. Ondan. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam dedim böyle icatlar yapar. Kapat. Bak açılıyor, gördün mü? Yine kapat. Sakın kimseye söylemeyin ha, bu aramızda gizli. Tamam mı? Allah biliyor. Siz biliyorsunuz, bir de ben biliyorum. Başka hiç kimse bilmiyor. Abi de o yaptı da. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Fırtına Eser. Zaten bir önceki videolarımda kanalını göstermiştim. Ben birden YouTube kanalı aç, açma fikri geldi aklıma. Sonra Eser'e söylemiştim. Ben YouTube kanalı açıyorum diye. O da dedi benim de var. Bir baktım Fırtına Eser'miş. İlk önce Nuriye Can'mış. Sonra Fırtına Eser yapmış. Bu bizim evimiz patladı. Anasını satayım. Allah beni nereye kadar uçurdu hıyar. Tam bir hıyarmış ya. Allah hıyarmış ha. Şimdi kapat. Avan van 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 Bak kapalı. Buradan kitap seçelim hadi. Dari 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 dari. Yeni kitaplık alacağım oğlum. Hiçbirini sevmedim. Baktım kitaplıklara. Kitabım yok ki. Bak kitabım yok. O ama kitaplığımda bakın. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört diye gidiyor işte. Her kitaplıkta yedi kitap var galiba. iki, dört, altı, yedi. iki, dört, altı, yedi, sekiz taneymiş. Allahu Ekber. İşte arkadaşlar evimiz böyle. Şartları çektiğimiz zaman açılıyor. Bir daha bastığımız zaman kapanıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Biliyor, koronavirüs var biliyoruz. Zor günlerden geçiyoruz. Bunları da atlatırız, atlatırız inşallah. Kendinize iyi bakın. Aşınızı o, o aşınızı olun. Ben olmadım aşımı. Çocuklar da olabiliyormuş ama ben olmadım ama yani size olmamanızı da tavsiye ederim. Çünkü bazı bazı şey aşılar yan etki yapıyor. Koronavirüs olmadığı halde aşı olduktan sonra koronavirüs alıyorsun. Koronavirüs alıyorsun. Bir de o olasılık da var. Yani birisi üç tane aşı olmuş ama koronavirüs olmuş. üç tane aşılıymış. Koronavirüs olmuş. Dedem koronavirüs. O yüzden kendinize iyi bakın. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.